İlla Berrin teyzemi göreceğim diye tutturdu. Almanya'ya gitmeden önce seni görecekmiş, sıkı sıkı sarılacakmış.
Tabii, tabii ama uzun yol zaten tabii.
Paran da atacakmış, doğrulacakmış, öpecekmiş seni, öyle söyledi.
Tabii. Şey paranda atacak mı? Ha? Atacak mısın paranda?
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Hadi. Hadi bir paranda atarsa ona bir tane sürprizim var.
Git. Ay canım benim. Hadi ver, ver.
Eğer atarsa ben ona bir tane bundan vereceğim.
Hadi bakalım. Hadi ver de yesin. Kız ver de yesin.
Hadi.
Hadi ye bakalım. Oldu. Ama niçin atıyorsun?
Aa. Ay niye yere attın?
Bayram. Bayram hiç olmadı.
Ama olmadı bu.
Bayram hiç olmadı. Ben verdim diye mi yaptı acaba Berrin teyze?
Aa, bilmiyorum yani.
Sen ver. Sen ver Berrin teyzesi.
Tamam ben o zaman bir tane daha veriyorum.
Yaramaz dil çıkaramadı.
Bak hadi paranda atarsa sana aferin.
Hadi bakalım. Oh, hadi bakalım. Oh, hadi hadi. Hadi ver.
Aa, onu da mı attın?
Bayram. Niçin bayram? <laughs> İnsanlar da şaşırdı. Bak mahcup ettin bizi. Bizi mahcup ettin. Bizi mahcup. Herkesi mahcup ediyor bu benim Berrin.
Çok ayıp, çok ayıp.
Benim ne yapacağımı şaşırdı. Herkese mahcup.
Ama bu çocuğu sen iyi yetiştiremedin.
Benim de bu kadar oldu.
Yetiştiremedin.
Bu kadar babası bu kadar oluyor Berrin. <laughs> Babası bu baba yok meydanda. Babaya çok düşkün, hala baba yok meydanda. Bak.